Bugün sizinle ve kardeşim Emir'le beraber Hunger Games oynayacağız. Daha oyunun başlamasına bir dakika otuz saniye var. Bak sinir etmeyin beni lan. Sinir etmeyin. Emir sen ne yapıyorsun yukarıya bakıp? Suya tırmanmaya çalışıyorsan boşa çalışma. Bu videoyu başlatmadan iki saat önce sabahtan beri çalıştım. iki saat oldu hala açmadı, bak sesi döveceğim. Emir.
Hı.
Arkadaşlar bir şey dedim Emir'e. Sonra geri geldim, siz anlamazsınız. Emir sakın söyleme, onlara basın. Oh sonunda. Sonunda.
Sen Kaos kabilesinde misin?
He Kaos kedi kabile.
Ben.
Seni de girdiririm bu oyundan sonra. Haydi ama. Üf, yine mi bekleyeceğim? Allah sizin belanızı, bu ne biçim oyun?
Bak ya.
Dırre, dırre, dırre. İşte böyle.
Ah.
Hoppa. İlk seferde altın zırh.
Bunda da. Hepsinde sana kimsenin hepsinde.
Uuu çakmak.
Ben de zaten ilk başında çıktı.
İkinci sandığımda.
Ha bir.
İkinci sandığımda çıktı benim.
Benim bir.
Oyun başladı da.
Ben,
Arkadaşlar arena açılınca V S yapacağız. O yüzden iyi eşyalar çıkartmak istiyoruz. Lan daha biraz önce çıktın. Allah belanızı. Ya bu olmaz ya. Ana olur olur olur. Lan altın balta güzel.
ben şimdi buradan nasıl çıkacağım?
Bir kılıç bulana kadar eğer bulamazsam tabii bu baltayla savaşacağım.
Abi birisi beni davet etti.
Da, sakın katılma.
Kaçırdım bile. Şaka şaka.
Allah sen bana. Ana. Ana. Ay gözüm gözüm ay gözüm.
Aha.
Ana merdiven.
Abi. Abi ben çukura düştüm.
Merak etme. Ar
Oyun başlayana kadar ben burada kalacağım.
Arena. Adı Arena.
O zaman, o zamana kadar sen güçlenirsin. Eşyaların çok olur.
Merak etme sana atarım. Blok olsaydı atardım. Dur. Peki blok kırabiliyor muyuz bu oyunda? Hayır.
Evet.
Hayır. Daha yeni denedim, olmadı.
E peki neden çukur açıp açıyorsun?
Açmadım. Bu sandık yeri var ya.
He?
İşte tuzak.
İşte sana söylemeyi unuttum. Bir kere ben de merak etmiştim. Ç- içinde çalışma masasının olduğunu gördüm. Sonra e, içine düşünce tuzak olduğunu fark ettim ama en azından çalışma masası var diye çok heyecanlanmıştım. Fakat çalışma masasını da kullanamadım derken gizli geçit buldum. Hadi bye. Lan gidemiyorum. Allah seni. Kapat kapıyı. Kapat. Kapattım sen. Uuu madenmiş. Ne? Broncu köylüleri gizli ve şans bloğu köyünü buldum. Ana, en bu sefer şans bloğudur ama e, köy şeklinde. Anlıyorsun.
Ben nasıl çıkacağım?
Mecbur orada kalacaksın.
Ha? Su kovasıyla çıkabilirim.
He doğru, su kovasını bir kere ben kullanmıştım, çıkmıştım ama. Neyse söyleyeyim. Emir dört dakikamı dört dakika otuz saniyemiz kaldı, çabuk.
Hem de ben su alamıyorum ki.
Bu ne biçim maden lan? Sandık bulamadım. En iyisi ben yukarıya gittim. Burası da benim geldiğim bir yer değil. Bir tane evin içine gittim.
Burada bir tane şifre var. Onu belki çözsem belki çıkabilirim.
Hadi lan ben bir kere. Ne şifresi aynı zamanda?
Şifre buldum bir tane.
Ana düşüyordum. Ben de senin olduğun yere düşüyordum.
Ben, ben kapı labirentteyim. Kapı labirent.
Emre orası sahte tek kapıyla şaşırtmacı.
Buradan kurtulmalıyım.
Lan bir türlü sandık bulamadım bak sizin Allah belanızı. Sandıklı köy bir türlü. Sandıklı köy sandım, sandıksız çıktı. Uuu ama buradan sandık çıkabilir. Çünkü çok büyük. İçinde kesinlikle sandık olabilir derken çıktı da. Bu ne lan? Aman boş ver. Ana su kovası. Eğer ihtiyacın olursa veririm. Pardon su kovası diyorum, normal kova. İhtiyacın olursa su, su doldururum veririm. Tırmanalım çatıya.
Abi ben burada kaldım. Hiçbir tane su bile. Bir tane su aldım.
Yani çıkacağın anlamına geliyor he. Uuu labirent.
Oyun dondu.
E bir tane labirent buldum.
Abi oyun dondu.
Ne demek oyun dondu?
Hiçbir şey yapamıyorum.
E bir tane labirent buldum. Ben onun içine girdim şu an.
Abi ben dondum dondum.
Dondun?
Evet, hiçbir şey yapamıyorum.
İşte o yüzden labirentte su kovası eklenmiyor. Mesela ben şu an labirentteyim.
Ben kaybedeceğim ama.
Üstteydim zaten. Oo! Sandığı buldum. Şimdi çıkışı bulmam.
Ama ben nasıl çıkacağım?
Su kovası lazım mı?
Bütün kapı gitti. Abi bütün kapılar şey gitti.
Emir sand...
Oyun dondu, kapılar gitti.
Bir... Ha.
Kapı
Emir. E Allah sen belanı. Kapı...
kapıyı çık aldım.
Kapı kilitli lan.
Abi,
Ancak yeni açılsın. Acaba internetim mi yavaş?
abi öyle değil bak.
Ne? Emir benim internetim gitti.
Bak. Bak. Bak.
Ha, anladım.
Su kovasını.
Su kapıyı götürür.
Ama böyle dondu.
Tek su varsa kapıyı ekleyebiliriz. Su yoksa e, kapı varsa eğer suyu eklersek.
Ha, düzeliyor. Kendisine geliyor.
E şimdi yukarıdayım. Oha. Bir kat daha.
Kapılar gittiyse nasıl? Ben nasıl gideceğim?
Nereye? Bunlar başka bir kuleye açılıyor.
Abi sen benim yanıma gel.
Tamam. Parkur yapıyorum.
Doğduğumuz yere git.
Ana! Bari su alsaydın.
Doğduğumuz yere git. Git. Bana yardım et.
Ay burnum çok kaşınıyor, bak sinirlendim ha.
Hayır, benim yanıma gel. Dondum. Böyle kal.
Şu sandık.
Bak çalışmıyor. Telefon dondu. Neyse ki oyun dondu.
Allah'tan.
Doğduğumuz yere geliyorsun.
He. Şu an labirent. Ey labirentinden kurtulduk.
Ha? Düzeliyor. Su kovası. Su yok. Su yok.
Emre valla senin yanına gelince oyunun oyun donuyor ama. Ana aren arena sandık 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 sandık. Arenada tek başımayım derken. Sen arenadasın ama.
Bekle, geleceğim.
Tamam.
Vurma.
Bir sana vurayım belki kendine gelirsin.
Gelmiyorum, yapma.
Bende çakmak var mı? Var. Şu ortayı biraz yakayım mı? He? Söyle bakalım yakayım mı?
Dondu işte.
Bu yüzden bir daha girme. Ya
Kendim gitti. Gitti. Ha, düzeldi. Ama hala donuk.
düzeldi.
Ben en iyisi buraları yakayım. Sen ol. Sen kaçama. Kaçmak istesen de su var. Ana. Ulle.
Telefon da gitti.
Hadi Emir, senin kazanman için.
Hayır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır.
Senin için kardeşim. Ve oyunumuz için.
Bekle.
Ancak ben ölünce bir kendine geliyor. Arkadaşlar video bu kadar.
Yok.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada kan-
Mango gitti.
kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi kalın. Olmasın.